Yoksa almıyor zaten.
Değerli misafirler, değerli komşularımız, kıymetli kaymakamım, belediye başkanım, ilçe başkanım,
Pardon, biraz geri gelebilir misiniz?
Tabii efendim.
Değerli komutanım, değerli dostlar, Allah razı olsun, açılışımıza hoş geldiniz.
Beraber.
Değerli kıymetli milletvekilim, kusura bakmayın sürçülisan ediyorsam affola, biraz da heyecan var.
Kardeş, biraz çekilebilir misin ben? Biraz sağa gelsen.
Sahadayız, koşturuyoruz ama bu işler başka. Konuşmalar açılışımız için konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız, değerli ilçe başkanımız Akın Çekmeköy'ümüzün mimarı belediye başkanımız Ahmet Poyraz'a konuşmalarını yapmak ve açılışımızı gerçekleştirmek üzere mikrofonu takdim ediyorum.
Abi çekil, fotoğraf alacağız.
Tabii vekilim var, devletim var aslında. Sayın Kaymakamım, yani bu iş sana düşerdi abi. Neyse, sonunda gene de inşallah Kaymakam Bey'le mikrofonu vererek kurdaleyi keseriz. Tabii çok daha yeni bir vekilimiz var. Aynı zamanda komşumuz. İnşallah bu ülkeye inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte güzel hizmetler imza atacak değerli bir ablamız, değerli vekilimiz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Yine adaylarımız var tabii. Onlar da inşallah darısı seneye, öbür dönemde inşallah. Zeynep abla, sen de gönüllerin vekilisin. Ben ilk siyasete başlarken gönüllere hitap etmiştim. Elhamdülillah kazandık. O konuda rahat ol. Şimdi tabii bu alan gerçekten Taşdelen'in, Güngören mahallemizin ki muhtarımız burada. Dedim iki tane Trabzonlu, biri aşağıya alın, biri yukarı. Nerede iki Trabzonlu? Ha, biri orada, biri orada, biri burada. Böyle aşağı parselleyin de aşağı yukarı böyle. Ha. Sahiplendik diyorsun. Ama burayı ilk biz sahiplendik yani. Buraların kazanımında çok emeği olan bir kardeşinizim. Ondan da Allah'a sonsuz şükürler olsun diyorum. Tabii çok güzel bir alan, çok güzel bir mekan. Burada da güzel bir mekanı şimdi hizmete açıyoruz. Değerli Abdullah abimizin evladıyla bir komşusunun evladının böyle bir kahveliyle alakalı işte birçok ikramı içinde olan böyle güzel bir hizmete açıyoruz. Güzel bir müessese hizmete açıyoruz. Ben öncelikle burada çalışacak olan bütün kardeşlerimi alnının o terleri damlamadan hakkını almayı Rabbim onlara nasip eylesin. Sonrasında burayı açan, emek sarf eden, para döken kardeşlerimize de inşallah Rabbim umduklarından daha güzel bol kazançlar Rabbim nasip eylesin.
Böyle güzel mekanları Çekmeköy'e açtıkça inşallah buraların marka değeri zaten zirvede, daha yukarılara çıkacağına da yürekten inanıyorum.
Görüntü alıyoruz da.
Yukarıda biz bir tane orman kafe açtık. Şimdi inşallah ismini düşündüğüm bir kardeşimin, beraber bu şehirde siyaset yaptığım bir kardeşimin inşallah seçimden sonra ismini vermeyi düşündüğüm bir müessesemiz burası. Orada da adeta kuyruk var Sayın Vekilim. Hemen şöyle 200-300 metre yukarıda. Yani neredeyse artık randevuya döneceğiz. Yoksa insanlar kuyrukta bekliyor. 65 dönüm arazi içinde mükemmel bir tesisi, içinde yarı olimpik yüzme havuzu olan böyle mükemmel bir tesis hizmeti açtık. Yani buralar, bu bölge inşallah gelecekte Çekmeköy'ümüzün en değerli bölgeler olmaya aday. Bir de iki tane okul yaptık burada. İnşallah biri bu sene hizmete girecek. Diğerinin de inşallah temelini en kısa zamanda açacağız. Bir ortaokul, bir ilkokul, bir de anaokulu. Yani tamamen halkımızın, burada zaten muhtarım biliyor, eğitim, okulla alakalı sıkıntılarımız var. Bunları da inşallah çözmüş olacağız diyorum. Tekrar Rabbim burada bu müesseseyi açan kardeşlerime Rabbim kazasız belasız helal hayırlı bol kazançlar nasip eylesin diyorum. Ben Sayın Vekilim mikrofonu Sayın Kaymakamımıza vereyim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Milletvekilim, kıymetli başkanım, çok değerli misafirlerimiz, sevgili gençler. Bizler için her zaman iş yeri açılışı aş ve iş anlamına geliyor. Bugün burada kardeşimizin bu iş yerini açmakla birlikte elbette ki bu iş yeri onun için bir rızık kapısıdır. Ama tabii ki burada çalışanlar için de ekmek kapısıdır. Ben Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi bu mekanın kendisine hayırlı, bereketli bir rızka vesile olmasını diliyorum. Rabbim hayırlı, bereketli bir ömürle birlikte sağlık nasip eylesin. Bu dileklerimle mikrofonumu Sayın Milletvekiline veriyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Ben de şöyle kurdaleyi keserken getir makasları.
Kardeşim bir geri gelir misiniz ya? Hep beraber çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Kesme.